Niye böyle dağıtıyorsun? Her gün toplamak zorunda mıyım ben? Sen de şey yapacaksın.
Kızlar ne oluyor burada?
Ya anne odasını öyle bir dağıtmış ki yani.
Aa Yaprak o kıyafetlerini neden yerde kızım?
Topluyoruz işte biz de.
Anneciğim alır mısın kıyafetler yere atılır mı hiç? Al bakayım onu. Hadi kızım. Bak ablana yardım et. Ablan gelmiş senin odanı topluyor.
Her gün toplamak zorunda değilim anne. Biraz kendisi toplasın.
Doğru söylüyorsun, öğrenmesi lazım. Yerlere kıyafet atılmaz Yaprakçığım. Otur bakayım şuraya sandalyene. Yağmur sen de geç yanına kızım.
Geçeyim.
Yağmur orada sandalye var.
Al bakalım. Ben alayım.
Bir şey söyleyeceğim şimdi. Benim elimde iki tane şey var. Şimdi bir çilek var sulu sulu.
Tamam.
Yağmur bak bak çileğin kokusu geldi mi?
Oo. Oh.
Geldi mi kokusu? <laughs>
Anne ben alamıyorum. Çok güzel tabii.
Çok güzel kokuyor anne.
Bir de şöyle sizin en çok sevdiğiniz çikolatadan var.
Çikolata.
Şimdi soruyorum size.
Ama yok.
Anne ben anne ben
Çilek mi çikolata mı?
Çilek.
çilek anne ben çilekle çikolata istiyorum.
Şimdi bir dakika. Yağmur sen ne istiyorsun?
Çilek istiyorum ben.
Çilek istiyorsun.
Anne ben anne ben de çilekle anne ben de çilekle birlikte çikolata istiyorum.
Sen o zaman hemen bir tane çilek al. Bak bakayım güzel. Hem çilek hem çikolata.
Evet.
Ama ikisi birden olur mu ya? Güzel mi ya? <laughs> Yağmur'un gözüne bak.
Anne neden olmaz?
Ya çilek olacak ya çikolata olacak. Bak çilekleri şöyle göstereyim. Çok da güzel duruyor ya çilekler. Yağmur. Tadı güzel mi? Ben daha bakmadım tadına.
Çok güzel tadı.
Anne ne özlem.
Bak bir tane çileğin tadına bak istersen Yaprak. Bak bakalım.
Dışarı aldım anne. Bir aldım.
Küçük olanını mı aldın? Büyük olanını al. Ortadaki sanki daha büyüktü ama.
Anne.
Ha.
Şimdi sen çikolatayı da.
Hayır, bir önce onun tadına bak sen bir. Sen bir bak bakalım. Güzel mi? Yağmur sana bir tane daha vereyim mi? Al kızım.
Güzel ya tadı.
Al hatta şeyi al. Böyle.
O ben direkt yiyeyim ya bunu. <laughs> Ya.
<laughs>
Anne.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Çilek mi çikolata mı dedik ya. Sen hem çilek hem çikolata mı istiyorsun?
Hı hı.
Hmm. O zaman şöyle yapalım. Sen çilek ye. Bir tane de senin için seni kırmayayım. Hadi bundan vereyim. Olur mu şundan?
Bana da ver anne o zaman.
Sana da mı?
Evet.
Ya Yağmur ya.
<laughs> Anne lütfen.
<laughs> Sen de mi istiyorsun? O zaman şöyle yapalım. Sonra elindeki çileği bitir. Bitir elindeki çileği. Güzel mi Yaprak? Tamam. Bitti mi? Al bakalım, aç kardeşine de bir tane ver. Kendine de al bir tane.
Dur anne bitmedi benim çok.
Şeyin çöpünü onun içine koy Yaprak. Yere dökme, al onu yerden.
Çöpüm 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 çöpüm.
Yiyin yiyin, birazdan temizlik yapacağız kızlar.
Ha.
Haberiniz olsun. Ne oldu? Yaprak birazdan temizlik yapacağız. Haberin olsun.
Ben burada benim çöpüm var.
Koymasan üstüne onu.
Açıl.
Arkadaşlar burada asıl burada arkadaşlar burada benim böyle
Heh, açıldı.
Evet, küçük bir çöp kovamız var.
dolar.
Hadi Yaprakçığım.
Ay şunu şöyle koyuyorum.
Hı hı.
Ay elime yapıştı. Ha.
Tamam. Evet.
Hı. Hı hı. Hı.
Tamam. Bir tane de kendine al. Bir tane.
Aa, düştü.
Ya Yağmur sanki iki tane alacaktın. Hı?
<laughs> Gördüm seni, gördüm.
Hayır hayır bir tane alacağım.
Ver bakayım onu bana.
Al.
Hayır onu değil, kutuyu ver bana. Kutuyu götüreceğim.
<laughs> Şöyle içine koyuyorum.
Sonra yersiniz.
Bunu da koyuyorum. Kapat.
Bir tane aldın değil mi? Aç bakayım elini. Diğer elini aç. Alırsın. <laughs> Yaprak bitti mi çileğin?
Hı hı.
Bitti mi? Güzel miydi?
Hı hı.
İyi, afiyet olsun.
Böyle bir iştah olmuyor ki. Acaba ikisi birden nasıl olacak? Çok merak ediyorum.
Şöyle yapıyorlar ya, çikolatayı eritip çileğe batırıp yiyorlar ya Yağmur.
Doğru.
<laughs> Neyse bir gün yaparız onu da. Yaprak o zaman bir şey söyleyeceğim sana, bak. Bir bak bana. Çikolatanı yiyorsun. Ondan sonra ablanın sözünü dinliyorsun. Lütfen odanı topla. Etraf çok dağınık. Bakar mısın? Yatağını bile toplamamışsınız. Cicabella yerde. Her şey yerde. Olmaz böyle. Yağmur lütfen sen ona yardım et. Tamam mı? Odayı toplayın. Daha sonra size görevlerim var çünkü.
Anne sabah sabahtan beri topluyorum anne. Yani çamaşır makinesi falan her şey yerde süzülüyordu, öyle söyleyeyim.
Evet arkadaşlar, Yaprak biraz dağınık e, oynuyor. Oyun oynamayı çok seviyor oyuncaklarla ama biraz dağınık oynuyor değil mi Yaprak?
Hı hı.
Hı hı, bir de kabul ediyor. <laughs> Neyse hadi ben gidiyorum. Dediğim gibi bu odayı bitirin. Ondan sonra sizin için başka görevlerim var. Tamam mı Yaprak?
Tamam.
Tamam.
İnşallah bunun gibi bir görev olur.
Bilmiyorum. Bugün sizin için bir planlarım var.
Arkadaşlar yer takmayı unutmayın.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı
Arkadaşlar
Like atmayı
unutmayın.
bizi bize yatağı unutmayın.
unutmayın.
Unutmayın bir de ee, bye bye.
Bay bay. Bir de bay bay. Beni de konuşturmadın.
Bir de görüşürüz bir de.
Arkadaşlar kanalımızı ilk defa görenler lütfen takip etsin ve e, bir önceki videolarımıza da bakabilirsiniz. Gerçekten çok güzel şeyler var.
Yani anne kapatma, dur dur.
Evet arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Aa, yaprak bir şey gösterecekmiş.
Ne gösterecekmiş? Ay saatini gösteriyor. Yaprak her şeyini göstermeyi çok seviyor böyle bütün eşyalarını.
Evet, gerçekten çok seviyor.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.